Kurtaramadık ha.
İbo dayı! Çek çek!
Biliyor musun? Nasıl tıklama rekoru kıracağım. Seni götürerek bir çamurlu kanalın içine atak böyle. O çamurlu kanalın içinden böyle bir kalkacağım ayağa çamura bak. İşte ha.
Tavşan kaçtı ha.
Ya sen alamadın işte ha.
Dur, belki yakalamıştır kamera.
Nerede yakalamış?
He?
E, bu yanaydı yakalamış.
Öne bakıyorsa yakalamış. Ama sırası yok.
Ağaç çekim yapacaksın görünür. Oradan yakındır orada.
Ayva çiçek açmış. Yaz mı gelecek? Ondan sonra hey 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 hey! İbo dayı patlatmış şarkı. Ana bırak çalayım, buna da karşı geldiler. Bunlar yetmezmiş gibi sazı meleke sürdüler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler. Yalnızım yürüyorum, nereye gidem bilmiyorum. Melek selam biliyorum, nerede anlatamıyorum. Bırak ya çalayım.